Bu da Anayasa Mahkemesi'ne gitse, bakınız yargıda teselsül, yani sonu olmayan tartışmalarla yol gidilemez. Yani kesinleşmeye bakmak lazım. İç hukuk yolları tüketilmiştir. Dereceli yargılamada ilk derece istinaf ve yüksek yargı kararını vermiştir.
Sayın milletvekilleri lütfen sessiz.
Bu çerçevede acaba bir yargı kararının anayasa ve iç tüzük kuralları çerçevesinde Meclis Başkanlığı'nın
Tamamlayın sözlerinizi açalım.
demek oluyor ki şu anda yargıda kesinleşmiş ve iç hukuk yolları tüketilmiş ve bu çerçevede de anayasanın seksen üçüncü maddesi çerçevesinde Meclis Başkanlığı'na gelen bir tezkere var. İşte Meclis Başkanlığı'nın anayasa ve iç tüzük kuralları çerçevesinde bu hususta bir tercih hakkı yok.
Sayın milletvekilleri sessiz lütfen.
Şu anda Meclis Başkanlığı böylesi bir tezkereyle ilgili eğer iddia edilen usule ilişkin tartışmayı açsa veya bu tezkerenin okunmasını engellese, net söylüyorum, anayasa ve iç tüzük kurallarına aykırı hareket etmiş olur. Biz yargı kararı değiliz. Anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesi çerçevesinde hiç kimse mahkemelere emir ve talimat veremez, tavsiyede bulunamaz. Demek oluyor ki biz bahsi geçen üyelerin işlediği iddia edilen ve kesinleşen suçlarıyla ilgili bir konuda konuşmak, yargılama yapmak durumunda değiliz. Onunla ilgili kuvvetler ayrılığı dediğimiz çerçevede yargı kararını vermiş, kesinleşme
Tamamlayın sözlerinizi açalım.
iç tüzükte belirtilen kurallar işletiliyor. Bu noktada başkanlığın kararının lehinde, usul tartışması açılmasının aleyhinde görüşümüzü beyan ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Evet. Aleyhte ikinci söz Sayın Meral Danış Beştaş.
Evet, söze sondan başlayayım. Cahit Özkan'ı, Sayın Grup Başkan Vekilinin tarihini çok iyi biliyoruz. Balyoz davasından cemaatin kurduğu kumpas davalarında hukuksuzlukları nasıl meşrulaştırmaya çalıştığını daha dün gibi biliyoruz. O yüzden derdinizi gayet iyi biliyoruz. Bugün de, bugün de başka bir hukuksuzluğu meşrulaştırma derdindesiniz. Boşuna bize FETÖ terör örgütü falan demeyin. Daha dün Reşat Petek'le birlikte nasıl canhıraş bir mücadele verdiğinizi hepimiz, bütün Türkiye biliyor. Bunu da böyle not edelim. Değerli milletvekilleri, dört Kasım darbesi devam ediyor. Bu iktidar darbecidir. Bu iktidar hukuku esas almıyor. Bu iktidar insanlığı esas almıyor. Bu iktidarın Parlamentoyla, halk iradesiyle hiçbir işi kalmamıştır.
Sayın milletvekilleri müsaade edin.
Geçen dönemde bunları defalarca anlattık. Bize gönderdiğiniz kararlar var ya, bize gönderdiğiniz kararlar. K C K ana davasından Sayın Leyla Güven ve Musa Farisoğulları ceza aldı.
Arkadaşlar müsaade edin lütfen.
O davada ceza veren hakim ve savcılar şu anda FETÖ kumpasında, FETÖ davasından içerideler, biliyor musunuz?
Maske düşebilir, bir şey olmaz.
İçerideler, içeride. Ahmet Karaca'da, Menderes Bey'de, diğer hakimlerin adını tek tek biliyorum. Müebbet cezalar, ağırlaştırılmış cezalar aldılar. FETÖ'den ceza verdiğiniz hakimlerin ceza verdiği milletvekillerimizi bugün Bugün halkın yüz binlerce oyla verdiği ve vekil seçtiği milletvekillerini düşürmeye çalışıyorsunuz. Sakın FETÖ'yle mücadele ediyoruz demeyin. En iyi esin kaynağınız FETÖ'cülüktür. Kumpastır, kumpas. Siz, siz, onlar sizin kıblenizi gösteriyor. Çünkü birazcık FETÖ'ye inansaydınız mücadele edilmesi gerektiğine, ceza verenlerin hapiste olduğu bir davada yeniden yargılanma talebini kabul ederdiniz. Defalarca avukat arkadaşlar başvuruda bulundular. Bu davayı hazırlayan savcı FETÖ'den içeride, mahkeme başkanı FETÖ'den içeride, mahkeme heyeti FETÖ'den içeride. Onların kararlarını nasıl geçerli kabul ediyorsunuz? Bunu bütün Türkiye yurttaşlarına ve kamuoyuna soruyorum. Evet, şimdi dört Kasım darbesinde ne olduğunu arkadaşlarımız uzun uzun konuşmalarında anlatacaklar. yirmi yedinci dönemde de yirmi beş ve yirmi altıncı dönemde olduğu gibi biz darbeci olmaya devam edeceğiz diyorsunuz. Darbe tantanaları çalarken aslında en büyük darbecinin siz olduğunu bütün Türkiye halkı da biz de gayet iyi biliyoruz. Gayet iyi biliyoruz.
Açalım sistemi.
Biraz sonra meclis başkan vekili diyecek ya, ya ne yapayım diyecek. Yani meclis başkanı önüme gönderdi, işte iç tüzük var, anayasa var, ben mecburen okuyacağım diyecek. Ben de onlara şunu söylüyorum. Hakan Fidan'ın yargılanmasına neden izin vermediniz? Kim izin vermedi? Hukuk değil miydi o da? Peki, peki başka meseleler. Burada on yedi yirmi beş Aralık'tan başlayıp bugüne kadar gelip Man Adası'ndan dünyanın öbür ucuna kadar gelen hırsızlıklara, yolsuzluklara, hilelere, suçlara neden yargılama izni verilmedi ve engellendi? Siz işinize gelince yargılamayı engelleyen, işinize gelince yargıya talimat verip kararı çıkarttırıp onaylattırıp meclis önüne getiriyorsunuz. Bu nedenle soruyorum. Sayın Meclis Başkan Vekiline de, Sayın Meclis Başkanı'na da soruyorum.
Neden bugün geldi bu dosya buraya? Bugün kimden talimat aldınız? Talimat almadıysanız bugün vahiy mi geldi? Kim, ne oldu?
Sayın Beştaş, sözlerinizi tamamlayın, açalım.
Bu dosyalar okunmuyordu da bugünün anlam ve önemi nedir acaba? Bu talimatın halk iradesine, halk iradesinin temsil edildiği sözde en yüksek makama, burada sizler gibi bizler gibi sandıktan çıkıp gelen halkın vekillerine, vekilliğini hangi yetkiyle düşürüyorsunuz ya? A Y M'nin önünde, bizim de dosyamız A Y M'nin önünde. Anayasa Mahkemesi'ni A İ H'min önünü engellemek için davalar gitmesin diye çıkardınız. Bunu biliyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin önündeki bir davada yüzde yüz A İ H'm'den ihlal çıkacak, aklanacak, hatta A Y M'den çıkabilecek talimat vermezseniz, rahat bırakırsanız bir davada siz yüz binlerce insanı iradesini nasıl gasp ediyorsunuz ya? Bunu nereye sığdırıyorsunuz? Bunu sığdırdığınız bir kavram varsa bunu yürekten söylüyorum, anlamak istiyorum. Bu, bu çoğunluğun oligarşisidir. Bu faşizmdir. Darbecilik kaynağını işte tam da buradan alıyor.
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Sizin. Lütfen hukuk bilginize, seçilme sürecinize, bu halkla olan bağınıza ve Türkiye'nin geleceğine ve en önemlisi evlatlarınızın yüzüne nasıl bakabileceğinizi düşünün. Ve bu, bu darbeye ses çıkarın. Bu darbedir, darbedir, darbedir.
Evet. Tutumumun lehinde son söz Sayın Recep Özel. Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri. Evet Sayın Özel.
Çok değerli milletvekili, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi geldiğimiz bir noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı sadece usulü bir işlem yapıyor. Bu usulü işlemde nedir? yirmi Mayıs iki bin on altı tarihinde Yüce Meclis bir anayasa değişikliği yapmış. Meclisin gündeminde olan tüm dokunulmazlık dosyalarını savcılıklara, mahkemelere, mercilerine iade etmiş. Bunu bu meclis kabul etmiş. Yargılansın milletvekilleri demiş. Neticede mahkemelere gitmiş, yargılanmışlar, neticede mahkumiyet olmuşlar. Daha sonra bu seçimlere engel olduğu için buraya Yargıtay Başkanlığı ve Adalet Bakanlığı dosyalar kesinleşmiştir. Siz de anayasanın seksen üçüncü ve seksen dördüncü maddesine göre gereğini yapın diye Meclis Başkanlığı'na göndermiştir. Ne yargılama süreçlerinin içerisinde başlatan bizizdir, ne bunu neticelendiren bizizdir. Sadece yapılmış olan, verilmiş olan bir yargı kararının neticesindeki anayasal bir hükmü yerine getirmekten ibarettir. Meclis Başkanlığı'nda kendisine gelen bu tezkereleri burada okuyarak usulü bir işlemi yerine getirecektir. Mahkumiyet kararlarını veren bağımsız mahkemelerdir. Bağımsız mahkemeler tüm herkesin uyması gereken kurallardır. Seçme, seçilme yeterli bellidir. Milletvekili hangi hale düşeceği anayasamızda yazılıdır. Yeni bir kural biz buraya koymuyoruz. Var olan kuralları uyguluyoruz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Sayın milletvekilleri, müsaade eder misiniz lütfen? Sayın milletvekilleri, İç Tüzüğün kırk dokuzuncu maddesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun gündemin kısımları belirtilirken ilk sırada başkanlığın genel kurula sunuşları yer almaktadır. Bildiğiniz gibi. Cumhurbaşkanlığı'nın anayasanın seksen dördüncü maddesine göre milletvekillerinin kesin hüküm giydiklerine dair kesinleşen mahkeme kararları hakkında tezkereleri bu kısımda okutulmakta ve genel kurulun bilgisine sunulmaktadır. Aynı şekilde anayasanın yetmiş altıncı maddesi kapsamında milletvekili seçilmeye engel bir suçu teşkil eden ve anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası gereğince bilgiye sunulan kesinleşmiş mahkeme kararları doğrultusunda milletvekilliklerin düştüğü de bilgi sunulmaktadır. on dokuz Nisan iki bin on sekiz tarihli seksen sekizinci birleşimde Başkanlığın Genel Kurul'a sunuşları vardır. Cumhurbaşkanlığı'nın anayasanın seksen dördüncü maddesi İstanbul Millet Kadri Enis Berberoğlu, Diyarbakır Milletvekili Musa Farisoğulları ile Hakkari Milletvekili Leyla Güven'in kesin hüküm giydiklerine dair kesinleşen mahkeme kararları hakkında tezkereleri vardır. Ayrı ayrı okutup bilgilerinize sunacağım. Okuyun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na İstanbul Milletvekili Kadri Enis Berberoğlu'nun siyasi ve askeri casusluk maksadıyla devletin güvenliği veya iç veya dış siyasal yararları bakımından gizli kalması gereken bilgileri açıklama suçundan yirmi beş yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına dair İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin on dört altı iki bin on yedi tarihli Esas iki bin on altı Taksim iki yüz beş, Karar iki bin on yedi Taksim doksan yedi sayılı kararını kaldırarak devletin güvenliği iç veya dış siyasal yararları bakımından niteliği itibariyle gizli kalması gereken bilgilerini açıklamak suçundan beş yıl on ay hapis cezasıyla cezalandırılmasına ilişkin İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi ikinci Ceza Dairesi'nin on üç iki iki bin on sekiz tarihli Esas iki bin on yedi Taksim iki bin yetmiş beş, Karar iki bin on sekiz Taksim iki bin seksen, iki yüz seksen yedi sayılı kararının onanmasına dair Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin yirmi dokuz iki bin on sekiz tarihli esas iki bin on sekiz Taksim iki bin seksen sekiz karar iki bin on sekiz Taksim iki bin yedi yüz yirmi sekiz sayılı kararı ile ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın seksen üçüncü maddesinin üçüncü fıkrası ile seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası uyarınca Adalet Bakanlığı'ndan alınan ilgi yazı sureti ve eki dosya ilişkide gönderilmiştir. Bilgilerinize sunarım. Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na silah terör örgütüne üye olma suçundan Diyarbakır ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin yirmi yedi üç Taksim iki bin on yedi tarihli iki bin on dört Taksim iki yüz otuz beş esas iki bin on yedi Taksim yüz üç sayılı kararı ile dokuz yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilen Gaziantep Bölge Adliyesi Mahkemesi dördüncü Ceza Dairesi'nin on sekiz dört iki bin on sekiz tarihli ve iki bin on yedi Taksim bin dört yüz yirmi sekiz esas iki bin on sekiz Taksim bin sayılı istinaf başvurusunun esastan reddine dair kararın Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin on yedi Taksim dokuz Taksim iki bin on dokuz tarihli ve iki bin on sekiz Taksim yedi bin yüz yedi esas iki bin on dokuz Taksim beş bin üç yüz sayılı ilamı ile onanması suretiyle cezası kesinleşen Diyarbakır Milletvekili Musa Farisoğulları ile ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın seksen üçüncü maddesinin üçüncü fıkrası ile seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası uyarınca Adalet Bakanlığı'ndan alınan ilgi yazı sureti ve eki dosya ilişkide gönderilmiştir. Bilgilerini ve gereğini arz ederim. Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na silah terör örgütüne üye olma suçundan Diyarbakır ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin yirmi yedi Taksim üç iki bin on yedi tarihli ve iki bin on dört Taksim iki yüz otuz beş esas iki bin on yedi Taksim yüz üç sayılı kararı ile altı yıl üç ay hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilen Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Ceza Dairesi'nin on sekiz Taksim dört iki bin on sekiz tarihli iki bin on yedi Taksim bin dört yüz yirmi sekiz esas iki bin on sekiz Taksim bin sayılı istinaf başvurusunun esastan reddine dair kararının Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin on yedi Taksim dokuz Taksim iki bin on dokuz tarihli ve iki bin on sekiz Taksim yedi bin yüz yedi esas iki bin on dokuz Taksim beş bin üç yüz sayılı ilamıyla onanması suretiyle cezası kesinleşen Hakkari Milletvekili Leyla Güven ile ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın seksen üçüncü maddesinin üçüncü fıkrası ile seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası uyarınca Adalet Bakanlığı'ndan alınan ilki yazı sureti ve eki dosya ilişkide göndermiştir. Bilgilerini ve gereğini arz ederim. Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Sayın milletvekilleri lütfen yerlerinize oturun.
Değerli milletvekilleri, anayasanın yetmiş altıncı maddesi kapsamında milletvekili seçilmeye engel bir suçu teşkil eden ve anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası gereğince bilgiye sunulan kesinleşmiş mahkeme kararları doğrultusunda İstanbul Milletvekili Kadri Enes Berberoğlu, Diyarbakır Milletvekili Musa Farisoğulları ile Hakkari Milletvekili Leyla Güven'in milletvekillikleri düşmüştür. Bilgilerinize sunulur. Buyurun Sayın Altay. Birleşme yarım saat ara veriyorum.